Şimdi Murat Bey, çok önemli bir dosya açıyoruz. Şimdi size aleni basın yoluyla yapılmış olan bir suçu anlatacağım. MİT mensuplarımızın gizli kalması gereken bilgilerini, ailelerini deşifre eden bir çeteyi anlatıyorum. Murat Ağırel denilen kişi 4 yıl 8 ay ceza aldı Murat. Ne suçundan ceza aldı? Hemen söylüyorum. İstihbarat faaliyeti ile ilgili bilgi ve belgeleri ifşa etmek suçundan ceza aldı. 4 yıl 8 ay ceza aldı Murat Bey. Şimdi 22 Şubat 2020 yılın gününde saat 23.06'da ilk olarak sosyal medyadan Murat Ağırel denilen kişi MİT mensuplarımızı deşifre ediyor. MİT mensuplarımızın kimlik bilgileri, fotoğrafları, meslek konum ve ünvanları ile ilgili ilk defa Türkiye'de deşifre eden kişi Murat Ağırel. İşte bakın iddianame burada. Öyle boş beleş belgelerle konuşmayacaksınız. Devletin Cumhuriyet Başsavcılarının hazırladığı belgelerle ispatlıyorum şu akşam. Devletimizin MİT mensuplarını nasıl deşifre ettiklerini. Bu deşifre ettikleri MİT mensuplarının ailelerinden birisi. Bu MİT mensuplarımızın eşi, çoluğu, çocuğu, ailesi nasıl bir tehlike altına sokuldu Murat Bey? Bunun hesabı bu kadar kolay mı olacak? Sosyal medyada iddianameden okuyorum size birebir. İfşa ettiği söz konusu paylaşımda case officer diye bir kelime kullanıyor. Bu ne demek biliyor musun? Libya ülkesindeki attığı tweette case officer diye bir ibare kullanıyor. Bu bir istihbarati terimdir. Diyor ki şehitlerin Libya ülkesindeki yürüttükleri görevlerin yabancı istihbarat birimlerince anlaşılacak bilgi verdiği tespit edilmiştir diyor. Kim diyor?
Savcı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı diyor. Şimdi buradan soruyorum Murat Ağırel. Cep telefonunuz ile 914 saniye hangi uluslararası haber ajansıyla görüştünüz? Ondan sonra bu tweet'i attınız. İddianamede geçiyor bu. Hangi uluslararası haber ajansıyla 914 saniye, 15 dakika 14 saniye görüştünüz ve bu tweet'i attınız? Cevap verin. Ben iddianamede ne yazıyorsa onu anlatıyorum. Beni hemen mahkemeye verebilirsiniz. İşte burada iddianame. Cumhuriyet Başsavcılığı hazırlamış. 4 sene 8 ay ceza aldınız. Çünkü MİT mensuplarının ailelerini deşifre ettiler.